Annesi çalışıyormuş, babası ona bakıyormuş. Küçük kızımızın adı neydi?
Yağmur.
Ablası okulda 2'de dönüyormuş. Babası 3'te gidecek.
Bir de.
Bir de mi?
Bir de
O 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 o. Ablasının adı neydi?
Rojin.
Neydi bir daha?
Rojin.
Annenin adı neydi?
Birgül.
Babanın adı neydi?
Rıdvan.
Rıdvan kaçta işe gider gelir bilir Yağmur.
Bilmiyorum.
Nasıl? Aa. Bu aralar babasıyla pek haşir neşirmiş. Anneyi özlemedin mi?
Biraz.
Biraz mı? Çığlık atman lazım burada. Küçük kırmızı koltuğundan uyuyakalmış Yağmur. Mevsimlerden kışa giriş olmuş. Dışarıda da yağmur. İsminin anlamını biliyor musun?
Yağmur. Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Nasıl zamanlarda geliyor eve misafirler. Misafirin adı ne?
Mesela Apo, Nugi.
Başka? Mesela benim adım ne? Hatırlar mısın?
Nihat.
Aferin sana. Babasının elinde telefon. Yağmur'a hatıra videosu çekiyor. Keyifli görünüyor Yağmur. Videoyu izlediğinde gözleri pek güzel, yanakları tombik, kilo alıyor Yağmur. Dişlerine bundan sonra daha çok bakım yapacak. Gülerken ne kadar tatlı Yağmur.